Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz, evet. Şu an ben video yayınladım, iniyor. FC videosu. Şimdi hemen bunu çekeyim dedim zaten, o videoda da demiştim bunu çekelim diye. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Alın şunları ver. Şunu ver. Bunlar da şu an ahşaptan. Arkadaşlar biri bağırdı. <laughs> Acayip komik vardı arkadaşlar. Benim 5 tane sümrite ihtiyacım var. Daha bu demirden de altından oldu. Yine şu demir sır alayım, bana yeter o. Demir sır. Ver, ver. Sonra şunu ver, sonra şunu ver. Ve şu an dua okuluyor arkadaşlar, dua. Bir de şu şeyi ver. Şunu ver. Şunu al. Ya bak şunu böyle yapacağız. Oldu. Bunu da böyle, bunu da böyle olsun. Tamam böyle yaptım. Oğlum siz daha yol yapmamışsınız. Siz daha yol yapmamışsınız aga. Baksana. Ne? Elmas var, güzel. Mavi geliyor, mavi. Gel. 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 Neredesin? Gel. Hop, öldürdüm. Nerede? Mavi renk. Siz gelin bakayım. Gelin gelin. Gel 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 gel. O ne o ne o ne o ne? O ne, ölüyorum. Yardım, ölüyorum.
Ben kaçar. Gelmiyorsun değil mi? Gel gel kanka. Gel çünkü çok çok güzel olacak senin için. Öldürdüm. Martini geliyor. Oley! Tam, tam arkamda, tam arkamda, tam. Şu an dibimde. Oh, korktu. Gel. Adam çok çok güçlüler oğlum. Gel gel gel. Adama. De. Benim hemen çıkmam lazım. Çık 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 çık. Çık çık. Geliyorlar. Geliyorlar oğlum. Tam çıktım. Yukarıdan gideceğim. Oğlum şurayı bağladım. Geldim. At at at. Anca atarsın. Buradan gideceğim. Buradan değil mi? Bu ne oğlum? Şöyle değil. Geçir. Şuraya koydum ben. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Geldi burada burada burada. Öl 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 öl. Kırdım kırdım. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. Şurayı benim acilen kapat. Bir daha gel gelmesin. Gelsene gel. Gel. Ben şurada gidiyorum ayağa, haydi bismillah. Geldim. Lan lazım değil ya. Şuraya ek şura. Burada. Buldu buldu buldu. Beni buldu. Sen kukası ne gibi olsun lan. O da bu.
Çıkmam lazım. Bakın arkadaşlar şurada yazdı. Hemen kaçmam lazım. Son 9 canım kaldı. Gelmeyin ha. Abi gelmiyorlar rahat. Biyu biyu. Neden ben önümü kapattım? Belki geliyorlardır. Gideyim. Hocam burada bir savaş mı çıkmış? Abi pardon abi. Abi pardon abi. Buraya yok değil mi gene? İyi, yatağımız kırıldı. Kim kırdı lan yatağımızı? Yeşiller gelmiş. Geldim beyler, geldim geldim. Ne yaptınız beyler? Durun. Geliyorum. Kale ver. Kale ver bana. Kale istiyorum. Kale. Kale istiyorum. Sonra buraya bir ben koydum, tamam. Çok güzel oldu kale. Ama biraz yamuk oldu. Neyse bir şey olmaz. Ben bunu düzelteyim. Bir şey olmaz. Şöyle yapayım bunu. Çünkü biraz bozuldu arkadaşlar kulemiz. Şöyle yapayım. Şurayı da yap. Oldu tamam. Şimdi şuraya şey yapacağım. Burayı da yapacağım. Şöyle burayı kıracağım. Şuraya şeyimi koyacağım. Bir bu. Pardon yanlış koydum. Şimdi şunları bana ver. Bunlar lazım çünkü.
Şurada bak, kuleye şuradan gireceğiz arkadaşlar. Kuleye şu an ayarlıyorum. Şu an şöyle yapayım. Uzatayım. Şöyle yapayım. Şöyle. İyi. Yerler de şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu vallahi. Şurayı da koyayım. Şurayı da. Tamam oldu. Oğlum çok güzel oldu. Dur şurayı da şöyle yapayım. Şöyle şöyle yapayım. Bu şey bitmiş. Bloğu bitmiş. Biraz şey alacağım. Blok. Ver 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 ver. Tamam. Şu an hala alıyorum blok. Hala bitmedi alt. Bitti. Bitti bitti. O çok çok bloğum oldu. Şimdi bir de burayı da dolduracağız. Sonra bitiyor. Sonra burayı hallettik. Buraya şey yapacağız. Böyle bir yer yapacağız. Şey, yanlışlıkla bir şey bastım. Hop. Şöyle böyle yap. Böyle. Hop. Böyle şöyle. Yaptım. Tamam. Tamam oldu. Şeye çıkacağım buraya. Çıktı beyler. Ne yapıyoruz? Oo, buradan bir yol yapmışız. Çok güzel. Üstten kırmızılara saldırmış. Ama tek benden şu kalmış. Aa dur. Burada da zümrüt var. Severiz 8 tane zümrüt. Gideyim şurada. Gideyim. Dur ben artık elmas kıracağım. Tek tek balta şey aldım. Bunlar da yapmış kule. Geldim geldim, merak etmeyin. Şurayı da şey koy. Yok.
Kimsiniz lan siz? Bize saldırıyorsunuz. Ne yapıyoruz lan? Ne böyle bot öldür. Öldürdüm. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Geliyorlar. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. He diye. Şöyle çıkayım. Arkadaşlar şöyle gideyim. Arkadaşlar benim vardı. <laughs> Şimdi benim şuraya inmem lazım. Ama öyle bahsetmemiştim. Selamun aleyküm kırmızı. Şurayı kapayım üstümü. Hop. Yatak nerede? Yatak. Yatak yatak. Yatak nerede? Zaten kırmışlar ki. Ben kazıyorum şimdi gördüm. Şimdi nereden çıkacağım? Şuradan çıkacağım. Tek tek mavi kalmış. Mavili. Şimdi sizin işiniz bitti. İyice dövmeye geliyorum size. Saldırın. Ennet anla maviye. Maviye saldıracağız. Mavi bitirdik işinizi. Bittiniz oğlum, bittiniz. Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz biz. Ölümüne kadar buradayız. Kır, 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 kır. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Oh şu an oynayayım sollu bir yerdeyim. Şuraya kır kır. Kır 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 kanka. Kanka kır.
Ölüyorum. Ölüyorum. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Yardım et. Kanka ne yapıyor? Kanka ne yapıyor kanka? Aşağı attım. Öldü. Vallahi benim iki canım var. Ben gidiyorum. Altın elma alacağım. Altın elma lazım. Bana altın elma lazım. Bir de acil. Daha bizim şehri burada yiyelim. Kanka onlar bize saldırıyor. Yani biz onlara saldırıyoruz. Altın elma bunu al. Sonra kukla al. Sonra böyle. Şunu al. Altın elma al. Bir de şey al. Blok al blok. Bu neydi? Sıçrama. İçtim. Oo çok çok zıplıyorum, çok güzel. Değil mi? Benim altın elmayı yemem lazım, yedim. Hop. Gidiyorum. Bitti lan. Oo ama canım gidiyor. Dikkat etmem lazım bu yolda. Oğlum daha hala canım dolmadı. Oğlum tek tek ben kaldım sarıda. Tek.
Şuraya. Kırmızı son iki kişi. Bitirdim kırmızı seni. Seni bitirdim. Burada. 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 Kırmızı burada. Yenilmeyeceğim lan. Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim ben. Ben yenilmeyeceğim. Oynayacak mısın? İşte bu. İşte bu. Bu ne? Yapaç örtüsü. Bu neymiş? Köprü yumurtası. Ne oluyor? Bu ne ki? Son bir kişi kaldı kırmızıda. Kırmızı gelsene. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen videoyu durdurduğum zaman oyun bitti. Sanırım oyundan çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.